İsmail Saymaz, halktv.com.tr. Levent Kırca'yı da alacak mısınız? Artık anladık. AK Parti iktidarını sürdürmek için muhalefeti içerisine atacağı torba davalara ihtiyaç duyuyor. Dün Ergenekon, Balyoz ve Devrimci Karargah vardı. Bugün Gezi Parkı torbasının ağzı yeniden açıldı. Menajer Ayşe Barım tutuklandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı RTÜK'e yazı yazarak 12 yıl önce olayların büyüyerek kamu güvenliğini tehdit eder hale gelmesine sebep olan tüm kayıtları istedi. Görüntüler kare kare incelenecek. Bugünün düşmanları 12 yıl önceki görüntülerde aranıp bulunacak. Muhalif tiyatrocular Tamer Karadağlı hariç, sinemacılar Şafak Sezer hariç ve müzisyenler Yavuz Bingöl hariç uyku uyuyamıyor. ABD'de McCarthy yargılamalarını andıran cadı avının nereye uzanacağı ve kime dokunacağı bilinmez çünkü. Gezi Parkı'nda telefonu dinlenenler arasında 10 yıl önce karaciğer kanserine kurban verdiğimiz tiyatrocu Levent Kırca bile var. Olamaz o kadar diyeceksiniz. Olmuş efendim, olmuş. Magazine terör bürosu bakıyor. Levent Kırca dosyasını anlatmadan önce bir olacak o kadar skecini andıran Ayşe Barım olayından söz etmeliyim. Barım geçen yıl Eylül ayında dizi sektörünün mafyası diye anıldı. Ajansına bağlı oyuncular üzerinden tekelleştiği savunuldu. Mamalıkla suçlandı. Ocak ayında magazin gündemi Serenay Sarıkaya, Mert Demir iddialarıyla sarsıldı. Güya ikili sahte aşk yaşıyordu. Barım, eşcinsel olduğu iddia edilen ünlü şarkıcı Mert Demir'in sevgilisinden bu senaryo için yüklü para almakla suçlandı. Barım, Sarıkaya ve Demir ifade verip haberleri yalanladı. Burada bir skandal varsa o da sahte aşk iddiası değil. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kadın programlarının yetki alanına giren bir magazin haberi için soruşturma başlatmasıydı. Barım'ı haksız rekabet, şantaj, iş ve çalışma hürriyetinin ihlali, vergi usul kanununa muhalefetten tutuklamak gülünç kaçabilirdi. Yurt dışına çıkış yasağı koyarak serbest bıraktılar. Suçsuzluğun kaydı kanıt sayıldı. FETÖ'nün çöplüğünde bulunan Gezi Parkı çuvalı karıştırılarak Barım'ın 2013'te Mehmet Ali Alabora ile yaptığı telefon konuşmasına ulaşıldı. Görüşmenin tarihi 19 Haziran 2013. Polisin Taksim Meydanı ve Gezi Parkı'ndaki göstericilere müdahale etmesinden 4 gün sonra. Arka plan şöyle. Halkı Gezi'ye davet ettiği paylaşımından ötürü hedef gösterilen Alabora'ya destek için imza kampanyası fikri ortaya atılıyor. Barım'ın oyuncuları da bildiriyi imzalamaya karar veriyor. Barım telaşa kapılıp Alabora'yı uyarıyor. Oyunculara sakın yapmayın dediğini söylüyor.
Bu sana son derece zarar verici bir tavır diyerek Alabora'yı vazgeçiriyor. Barım vazgeçilmiş imza kampanyasından yayınlansa ne olur, ötürü yapılmamış sözde darbeden tutuklandı. 200 aşkın muhalif dinlendi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Gezi Parkı'na en son bakan İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ne başvurarak Alabora için imza kampanyası örgütledikleri iddiasıyla tutuklu Çiğdem Mater ve Barım'ın konuşmasının kaydını istedi. Size kritik bir bilgi aktarayım. Barım'ın Alabora ve Mater'le görüşmesinin tapeleri yani ses kayıtları silinmiş. Barım bu konuşmalar bana ait değil dese aksini ispatlayacak kayıt yok. Dosyada ne var? 2013 yılında telefonları dinlenen 200'ü aşkın kişinin konuşma dökümü var. Bunlardan bazıları şunlar. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu ve eşi, eski Türk Tabipler Birliği Başkanı Gencay Gürsoy, eski milletvekili Oya Ersoy ve Garo Paylan, eski Mimarlar Odası Başkanı Eyüp Muhçu, müzisyen Bülent Forta, Rum cemaatinden Laki Vingas, yazar İhsan Eliaçık, gazeteciler Can Dündar ve Ferhat Boratav. Kırca'nın 4 konuşması ve tabii Levent Kırca. Ünlü tiyatrocu Vatan Partisi üyesiydi. Vatan Partililer o tarihte Gezi Parkı eylemlerini destekliyordu. Kırca 2013 Taksim 1045 numaralı Gezi Parkı soruşturması kapsamında 2 nolu hakimlik tarafından verilen 19 Temmuz 2013 tarihli kararla 2 ay süreyle dinlendi. 2, 4, 5 ve 6 Eylül 2013 tarihli 4 ayrı konuşmasının dökümü yapılmış. 6 Eylül'deki konuşması o tarihte ODTÜ protestolarına destek için Taksim, Kadıköy ve İzmir'de gerçekleştirilen gösteriler hakkında. Kırca konuşmasının bir yerinde İstanbul'da kıyamet kopuyormuş diyor. Kanıt dediğiniz işte bu. Barım 12 yıl önce aman bildiri yayınlanmasın dediği için tutuklanıyorsa, Kırca eğer yaşasaydı toplumsal gösteriye sevindiği için evi basılıp gözaltına alınabilirdi. Olamaz o kadar demeyin. Bu iktidarın ihtiyacına ve umduğu faydaya bakar. Barım iki kez katıldığı Gezi Parkı gösterilerini organize etmiş olamayacağına göre tutuklanmasının faydalı bir sebebi olmalı. Ne gibi mi? Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı Necati Özkan'la Barım arasında kurulmak istenen ilişkiden Saraçhane'ye yürümek ya da o günlerde Gezi Parkı'nı kesintisiz yayınladığı için muhaliflerin sevgilisi haline gelen Halk TV'yi karartabilmek gibi. Gezi Parkı soruşturması AK Parti'yi seçeneksiz, Erdoğan'ı bir sonraki seçimde rakipsiz hale getirmek için uykudan uyandırıldı.
Profesör Şen, Cemal Enginyurt'a soruşturma açılamaz. Demokrat Parti'den istifa eden İstanbul ve İzmir milletvekilleri Cemal Enginyurt ve Salih Uzun dün CHP'ye katıldı. Enginyurt yaptığı konuşmada Silivri F tipi cezaevinde yatanlar adına Erdoğan'a hitaben Ozan Arif'in 12 Eylül için kaleme aldığı bir şiiri okudu. Şiir şu şekilde: Zulüm denizinde yürümez gemi, batırmazsak bize yazıklar olsun. Suçsuz yattığımız zindanda da sizi yatırmazsak bize yazıklar olsun. Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ, Antalya'daki açıklamalarından ötürü tutuklatan İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, kendisini Türkiye Başsavcısı görüyor olmalı ki, Ankara'daki konuşması için de Enginyurt hakkında soruşturma açtı. Burada 3 itirazım var. 1. Erdoğan'ın 1997'de okuduğu şiirden ötürü ceza alıp tutuklanması neyse Enginyurt'a soruşturma açmak odur, o da şiir, bu da. 2. Enginyurt şiiri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde okuyor. Bu eylem kürsü dokunulmazlığına girdiği için soruşturulamaz. Anayasanın 83. maddesi çok açık. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri meclis çalışmalarındaki oy ve sözlerinden, mecliste ileri sürdükleri düşüncelerden, bunları meclis dışında tekrarlamak ve açığa vurmaktan sorumlu tutulamaz. 3. Bakmakla yetkili savcılık Ankara. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma yürütemez. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 161. maddesinin 9. fıkrasında seçimden önce veya sonra bir suç işlediği ileri sürülen milletvekili hakkında soruşturma ve kovuşturma yapma yetkisi Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı ve bu yer Ağır Ceza Mahkemesi'ne aittir diye yazıyor. Yanılıyor muyum diye düşünerek Profesör Ersan Şen'i aradım. %100 haklısın dedi. Şen şunları söyledi. Bir defa kesinlikle Ankara yetkilidir. Burada İstanbul en fazla ihbar niteliğinde yazı hazırlar. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına gönderir. Ankara soruşturmayı başlatır. Adalet Bakanlığı kanalıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne fezleke gönderir. Kaldı ki Enginyurt'un durumu mutlak dokunulmazlığa girer. Soruşturma açılamaz. Çünkü kürsüde konuşuyor. Bu yalnızca Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndaki konuşmaları değil, tüm meclis çalışmalarını kapsar. Meclisteki sözlerinden ve bunları dışarıda tekrarlamaktan suçlanamaz. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yetki dışına çıkıp Cemal Enginyurt'a soruşturma açması iddialara göre yargıda da rahatsızlık yarattı. Öcalan'ın açıklaması 15 Şubat'a yetişmeyebilir. Şu günlerde en çok merak edilen mevzu, Öcalan'ın yakalanışının yıl dönümü olan 15 Şubat'ta PKK'ya silah bırakma çağrısı yapacağı yönündeki beklenti. PKK'nın Suriye yapılanması olan Suriye Demokratik Güçleri'nin liderlerinden Mazlum Abdi'nin, Öcalan 15 Şubat'ta bir mesaj yayınlayacak demeci beklentiyi yükseltti.
DEM Parti eş başkanı Tuncer Bakırhan da grup toplantısından çıkarken Öcalan'ın tarihi bir çağrı yapmaya hazırlandığını söyledi. Bir gazeteci 15 Şubat'ta mı yapacak diye sordu. Bakırhan, 15 Şubat mı bilmiyorum ama önümüzdeki günlerde çağrısı olacak diye yanıt verdi. Demirhan'ın bu sözleri üzerine DEM Parti kulisinde 15 Şubat'ta silah bırakma çağrısı gelecek mi sorusuna yanıt aradım. Gelen yanıt özetle şöyle: çağrı olacak ancak 15 Şubat'a yetişmeyebilir. DEM Parti'de süreci hakim isimlere göre Öcalan uzun süredir yeni bir çözüm modeli üzerinde çalışıyor. Bu modelin toplumsal uzlaşmaya hizmet etmesini istiyor. Çatışmanın bitirilmesi ve yerine siyasetin devreye gireceği bir çağrı yapmak istiyor. Bunun için farklı partilerden, DEM Parti'den ve PKK'dan öneri ve görüş gelmesini arzuluyor. Çağrı 15 Şubat'a yetişmeyebilir. Ancak Mart'a varmadan herkes açısından etkili olacak ve uluslararası alanda ses getirecek bir çağrı yapılması bekleniyor. Çağrının nasıl yapılacağı konusunda ise tartışma sürüyor.